Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlere hiç söylemek de istemiyorum ama genel, yani beni bilenler kanalda bunun sorusunu da artık sormuyorlar. En son e, zannediyorum iki yıl önce sorulmuştu. İlk soruda dört yıl önce falan sorulmuştu. Kuşlara, hayvanlara çamaşır suyu vermeyle alakalı sorular gelmişti. Ben çamaşır suyu veriyorum, e, suyuna damlatıyorum, sıkıntı olmuyor. E, hayvanları çamaşır suyu ile tedavi ediyorum diyenler olmuş arkadaşlar. Çok ağır sözler söylemiştim. Hatta bundan dolayı bir tane kanalımız bundan dolayı kapanmıştı. Şimdi size sakince anlatacağım arkadaşlar. Yani sinirlenmeden e, bu konuyu anlatacağım. Bakınız. Çamaşır suyu ilk üretildiği tarihlerde bir beton üzerine döküldüğünde beton üzerinde delikler açıyordu. Yani betonu bile deliyordu. Neredeyse kezzap gibiydi ilk yapılan çamaşır suları. Daha sonrasında bu çamaşır suyunun su, sularının insan vücuduna, insan organlarına, mukosalarına zarar verdiği ortaya çıktı. Kanser oranlarının yükseldiği ortaya çıktı. Akciğer hastalıklarının çıktığı, yükseldiği ortaya çıktı. Ve daha sonrasında çamaşır sularında bir dönem inceltme yapıldı arkadaşlar. Çamaşır suyunun değerleri düşürüldü. Yani sertlik seviyesi e, biraz daha yumuşatıldı. Daha sonrasında baktılar ki gene sıkıntı devam ediyor. Çamaşır suyunu bir dönem sonra gene yumuşattılar. Daha sonrasında gene yumuşattılar, gene yumuşattılar. Bu en son domestos var arkadaşlar. Bu yeşil olan var yani. En son öyle bir jel yaptılar. Dediler ki bunu bu kadar yaptık. Yani bu artık çamaşırlarda kullanılabilir, ev temizliğinde kullanılabilir, sıkıntı olmaz dendi. Ama yine oranları düşürmelerine rağmen arkadaşlar bu çamaşır suları bütün mikropları öldürüyor. Yani bütün mikropları öldürmesi iyi bir şey değil. Neden değil? Burada görmüş olduğunuz hayvanların, canlıların, biz insanların hayatta kalabil-, kala-, kalabilmemiz için, yaşayabilmemiz için, vücudumuzun sirkülasyon yapabilmesi için, mikroplarla savaşabilmesi için mikroplara ihtiyacımız var. Yani vücutta mikroplarla savaşan hücreler de mikroptur. Yani mikroplarla mikrop savaşır. İyi huylu hücre dediğimiz hücreler mikroptur arkadaşlar. Kötü huylu hücreler mikro, yani kötü huylu hücreye biz mikrop diyoruz. İyi huylu hücreye de hücre diyoruz. Ama bunların ikisi de mikroptur. Bunların ik-, e, ikisine de ihtiyacımız vardır. Vücuda kötü mikrop girmezse vücudumuzda herhangi bir tepkime meydana gelmez ve kesinlikle savaş veren, yani bu anti virüsümüz, yani anti bize gerekli olan mikroplarımız ortaya çıkmaz ve onlar da zamanla kaybolur. Daha sonrasında bir hastalık aldığınızda ölür gidersiniz. Şimdi konumuz bunun çok daha ötesinde. Çamaşır suyu, suyuna ne kadar az katarsanız katın. Bazıları yazmıştı, çok iyi hatırlıyorum. Ee, suyuna bir damla koyuyorum abi demişti. Yani çok değil, bir damla. Arkadaşlar bakın, bunun damlası yok. Yani siz hastalandığınız zaman diyor musunuz ki doktora, ya doktor bana antibiyotik falan yazma, bana ilaç yazma. Sen bana oradan bir yarım litre çamaşır suyu yaz. Ben eve giderim, onu böyle suya çok hafif damlatırım. Yani böyle bir damla damlatırım, içerim, beni iyi, iyi eder, tedavi eder der misiniz? Demezsiniz. Çünkü Bunlar hayvan yani. Bunlar hayvan. Şimdi gene söyleyeceğim. Gene kanal kapanacak. Gerek yok söylememe. Ya arkadaşlar yapmayın, gözünü seveyim ya. Çamaşır suyu sağlık için kullanılmaz. Çamaşır suyu temizlikte bile kullanılması yasaklandı kaç defa. Yani hani bu yumuşatmalardan bahsettim ya size, bunu söylemek için bahsettim. Çamaşır suyu yasak arkadaşlar, yasak. Yani çamaşır suyu temizlikte bile çoğu insan tarafından tercih edilmiyor. Yani hani o banyonuzdaki derzler yanıyor, kalibodurların arasındaki derzler açılıyor ya, onları çamaşır suyu yapıyor arkadaşlar. Derzleri söker atar. Derzi söken, taşı eriten bir madde sağlıkta kullanılamaz. Bunu çok eski böyle elli yaş üzerinde insanlar e, anlatırlar. Böyle otururlar kahvede. Dinledim ben daha önce. Kafam çok sıkıntıya girdi bundan dolayı. Böyle aklım yerinden çıkıyor. Oturur anlatırlar. Ben hayvana işte çamaşır suyu şu kadar damlatıyorum, bu kadar damlatıyorum. Faydasını gördüm. Aa öyle mi? Ben de faydasını gördüm. Ben orada fıttırdım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle çamaşır suyu ile size tavsiyem temizlik bile yapmayın. Çamaşır suyunu hiçbir şekilde kullanmayın. Çamaşır suyuna dokunmayın arkadaşlar. Marketten gidip çamaşır suyu almayın. Hiçbir şekilde almayın. Organik yapın ya. Organik şeylerle besleyin. Şimdi tedavisine baktığımız zaman hayvanların bazı arkadaşlarımız ne yapıyorlar? Abi evde ilaç yapmak istiyorum. Ya kardeş, evde sen ilaç yapabilir misin? Senin on binlerce T L para harcaman lazım ki ilaç yapabilecek seviyeye yani gel, ama gelemezsin tabii ki. Yani para, yani para harcayarak gelemezsin. Ya biz Türkiye'de ilaç sanayimiz yok. Niye yurt dışına ithal ilaç alıyoruz? Ya bu kadar basit değil çünkü bunu yapmak. Yani siz şöyle düşünüyorsunuz. İki tane portakal dilimleyeyim, bir tane mandalina dilimleyeyim ya arkadaş. İki tane portakalla bir tane mandalina şu anda bugün on lira. Ya git on beş liraya ilacını al. on beş liraya alacağın ilaçla iki sene yürü. Yani iki sene bu sana baksın. Evlerde vitamin yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar vitaminin paketi on beş T L. Bu on beş T L'ye aldığınız vitamin paketini en az bir sene kullanıyorsunuz. Ya güvercin sayınızı bilmediğim halde söylüyorum size. En az bir sene. Bu benim, benim kullanımımda üç sene gidiyor. Yani şurada gördüğünüz kuşlarda şurada on tane on iki tane kuşa e, üç sene gidiyor ya. Yani yapmayın arkadaşlar. Gözünü seveyim. Şu çamaşır suyundan uzak duralım. Kim ne söylüyorsa Allah onun bin türlü belasını versin. Ne diyeyim ya. Yani daha kötü konuşacağım da. Çamaşır suyu kullanan varsa bu videoyu izletin. Ya mutlaka izletin arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Gene bir yerde okudum çünkü çamaşır suyuyla alakalı bir şey. Ee, gene böyle kafama attı. Kafa böyle uçtu şey yaptı benim. Yani Bir uyuşma geldi beynime. E, tam net konuşamıyorum, anlatamıyorum derdimi. Çamaşır suyunu kesinlikle kullanmıyoruz. Evlerde ilaç yapmaya kalkmıyoruz arkadaşlar. Bunlar insan değil. Portakalı, mandalinayı bizim yememiz gerekiyor. Bu hayvanlar kanatlı hayvanlardır. Bunun esas, bu hayvanların esas ihtiyaçları olan B vitaminidir arkadaşlar. B vitamini. C vitamini değil. Yani limon değil arkadaşlar. Bunların B vitamine ihtiyacı var. Kanatlı tüm hayvanların B vitaminine. Bursa'nın B'si arkadaşlar. B vitaminine ihtiyaçları vardır. Şimdi gelecek yine biri yazacak. Abi evde B vitamini nasıl yapabiliriz? Yapamazsın kardeşim. Gideceksin bunu veterinerden alacaksın, kullanacaksın. Normal şey B vitamini alın demiyorum. B vitamini e, bazı durumlarda gerekir. B vitamini bazı aşıların endeksiyonlarında, yani destekleyici oldukları için bazı aşıların arkasından B vitamini de eklenir. Yani kokteyl yapılır. Bu B vitamini destekleyicidir arkadaşlar. Bazı hastalıklarda B vitamini uygulaması yapılır. Normal şartlarda vereceğiniz e, vitaminlerin içerisinde B vitamini vardır ama A vitamini daha yüksek orandadır kanatlı hayvanlarda. Bunları unutmayalım. Çamaşır suyuna kesinlikle yanaşmayın arkadaşlar. Çamaşır suyunu tavsiye eden biri varsa önce kendisi içsin. Keyfine baksın. Kendinize çok iyi bakın. Kusura bakmayın. Biraz sistem dolu bir video oldu bu. Ama e, haklıyım arkadaşlar. Umarım sizler de rahatsız olmamışsınızdır. Olmamışsınızdır. Yorum yazarsanız sevinirim. Sizin de görüşlerinizi bu konuda çok merak ediyorum. Biz video izleyip kapatmayın. Bazı arkadaşlarımız yirmi dakikalık videolara yayınlandıktan beş saniye sonra harika bir video yorumu yapıyorlar. Yani onlara da artık söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. E, videoları izlemeden anlamadan yorum yazmayalım lütfen. Yani burası ticari bir kanal değil. Öyle herkes A yazsın B yazsın değil arkadaşlar. Yani videoyu gerçekten izlediyseniz, gerçekten bir yorumunuz varsa yorum yapın. İlk yorum nedir abi? İlk yorum, yani ilk yorum, ilk yorum, ilk yorum ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor ya. Yani hiçbir anlam yok benim için. Yarın öbür gün çekiliş yaparken de bunları göz önünde bulunduracağımdan emin olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.